Arkadaşlar bu buzdolabımızda gaz kaçağı var. İçini açtık biz. Şu an sizlere göstereceğiz kaçağın nereden olduğunu. Veya aradık, sonuçta bulduk. Ha, bu açık gördüğünüz yerleri gördüğünüz gibi bunları biz kaplıyoruz. Eski haline dönüyor bunlar. Yapıştırmalar var, kaplamalar var. Kaçak içi kaplı bir buzdolabıdır. Görüyorsunuz. İçi kaplı bir buzdolabı ama kaçağı da şunu göstereceğim size. Şöyle baktığım zaman görüyorsunuz. Yaklaşayım şöyle. Ben buradan kaçırıyor. Gördüğünüz gibi. Şu an kaçağını biz bu konu kaynağını yapacağız. Ondan sonra kaplamalarını yaptıktan sonra bu dolabımızı toplayacağız. Yani eski haline dönecek. Herhangi bir sıkıntı olmadan. Yani kaçağı kesinlikle bulunduktan sonra bu dolapta herhangi bir sorun olmaz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle bir buzdolabı.